Hardware Plus'a hoş geldiniz. Bugünkü inceleme konuğumuz benim bugüne kadar gördüğüm en gelişmiş özelliklere sahip ve doğal olarak da en pahalı olan oyuncu kulaklıklarından bir tanesi HyperX'in Cloud Orbit S modelini inceliyoruz.
I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.
Arkadaşlar öncelikle HyperX'in Cloud kulaklık ailesinden biraz söz etmek istiyorum. Zira hatırlarsanız yıllar önce bir modelle başlamışlardı. Ondan sonra hem fiyatına hem özelliklerine göre bir sürü bir sürü model çıktı. Herhalde şu anda toplamda onu geçmiştir diye tahmin ediyorum. Bir de ben hemen hemen birkaç tane ara model hariç bugüne kadar satışa çıkmış olan neredeyse tüm Cloud kulaklık modellerini inceledim ve her zaman tavsiye isteyenlere canlı yayınlarda, inceleme videolarında falan öneriyorum. Çünkü hakikaten belki de HyperX'in bence en başarılı olduğu işte kulaklıkları, e, fareleri veya klavyelerine göre bence rakiplerine göre çok daha iyi sıyrıldı ve kullandığım dediğim gibi hemen hemen tüm modellerden de o segmente göre, o fiyata göre neredeyse hepsinden çok memnun kaldım. Orbit S aslında çok yeni bir model değil ama biz incelememiştik. Ee, incelemeye çok daha sonradan geldi. O nedenle incelemeden bir videosunu çekmeden geçmeyelim e, dedik. Zaten YouTube'a bakarsanız aslında e, hali hazırda çok daha öncelerden inceleme videolarını görebilirsiniz. Orbit S bizim bugüne kadar gördüğümüz en gelişmiş oyuncu kulaklıklarından bir tanesi. Çünkü <clears throat> baktığımız zaman fiyatı bugün iki bin dokuz yüz T L'lik bir fiyatı var ve birazdan anlatacağım. Özellik olarak da bir kulaklıkta rakiplere baktığımız zaman, yani daha doğrusu satışta olan modellere baktığımız zaman hem sürücü hem de ek özellikler anlamında gerçekten çok farklı, çok iyi özellikler sunuyor. İsterseniz tasarım ve cihazın kullanım şekliyle başlayalım. Şimdi her ne kadar siz şu anda bir kablo görmeseniz de kablo ile beraber kullanıyorsunuz arkadaşlar. Kutu içerisinden üç tane farklı tipte kablo çıkıyor. Bunlar iki ucu üç buçuk milimetrelik olan, normal bizim bugüne kadar gördüğümüz hep zaten A U X kablosu diye de geçen kulaklık kablosu. Her iki ucu U S B tip C olan kablo var. Bu kablo sayesinde eğer telefonunuz destekliyorsa akıllı telefonunuza U S B tip C üzerinden de bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Bir de bir ucu U S B tip C olan, o zaten kulaklığın kendisine giriyor. Diğer ucu da U S B tip A, yani bizim geleneksel U S B formunda olan bir kablosu var. Bu üç farklı kablo ile beraber siz bu kulaklığı hem P C'nizde, bilgisayarınızda, hem PlayStation veya Xbox'ta, hem Nintendo Switch'te, hem de söylediğim gibi eğer üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi varsa oradan telefonda veya telefonunuz destekliyorsa direkt U S B tip C üzerinden kullanabiliyorsunuz. Yani böyle her, hepsini hükmeden bir, e, kulaklık diyebiliriz arkadaşlar destek anlamında.
Birazcık benim daha önce kullandığım Cloud modellerine göre e, sürücüleri de çok büyük olduğu için daha ağır bir kulaklık arkadaşlar. üç yüz seksen altı gramlık bir ağırlığı var. Gördüğünüz gibi kasası da bayağı böyle bir kallavi. Her ne kadar genel malzeme yapısı olarak yani çoğunlukta plastik kullanmış olsalar da elinizde tuttuğunuzda şöyle hareket ettirdiğinizde bir sağlamlık hissi veriyor. Ama bana soracak olursanız bu kadar fiyatı yukarıda olan bir ürün için plastikten birazcık daha vazgeçip daha premium his veren metal, alüminyum malzemelerin arttırılması daha doğru olurdu. Tasarımsal açıdan ben bunu bir eksi olarak görüyorum. Kulaklığı kafanıza taktığınız zaman kulaklarınızı tamamen çevreleyen oldukça büyük ve yapı itibariyle de bayağı böyle bir geniş kulaklık pedleri olduğu için son derece uzun süre kullanımda sizi rahat ettiren bir e, kulaklık pedi yapısı var. Yukarıda da zaten klasik olarak başınızı destekleyen yine bir e, burada yastık bölümü var. Genel itibariyle rahat ama dediğim gibi birazcık ağır bir kulaklık arkadaşlar. O da sürücüleri vesaire çok büyük olduğu için. Üzerinde pek çok tuş var. Hemen yan tarafında mikrofonu buradan kapatıp açabileceğiniz bir anahtar yer vermişler. Bu arada görebildiğiniz gibi çıkarılabilir bir mikrofonu geliyor kutu içerisinden. Kullanmadığınız zamanlarda çıkartabiliyorsunuz. Kullanacağınız zamanlarda da şöyle buraya takıp sonra ağzınıza göre buradan konumlandırmasını yapabiliyorsunuz. Ben bunu çıkartmadan sesim gitmesin, anlık olarak kesmek istiyorum dediğinizde de buradaki anahtarı kullanıyorsunuz. Alt tarafta hem üç boyutlu ses açma kapama tuşu var. Bunu zaten özellikler tarafında anlatacağım. Mikrofon girişimiz, U S B tip C yuvası. Bu kulaklık arkadaşlar her ne kadar kablolu bir kulaklık olsa da on saatlik bir pil ömrü var. Yani içerisindeki pili şarj etmeniz gerekiyor ama eğer ben zaten buradaki U S B ile ses alacağım diyorsanız aynı zamanda şarj olduğu için herhangi bir problem yaşanmıyor ama, e, dediğim gibi eğer kulaklık girişiyle ses alacaksanız bu cihazın şarjının dolu olması gerekiyor. Burada kulaklık girişi var üç buçuk milimetrelik, onun hemen yanında mikrofonun sesini ayarlayabilme, onun hemen yanında da ses duyduğunuz ses için, e, bir ayar yapabileceğiniz tekerlek var. Onun dışında diğer tarafta zaten herhangi bir tuş veya giriş yerleştirmesi yer almıyor arkadaşlar. Genel olarak tasarımın, e, detayları bunlar. İsterseniz ses performansına geçmeden önce bu mikrofonla almış olduğum kaydı bir dinleyelim. Mikrofon performansını görün, ardından cihazın içerisindeki teknik özelliklere ve ses performansıyla devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şu anda HyperX Cloud S Orbit modelinin üzerindeki mikrofonla bu kaydı gerçekleştiriyorum. O B S üzerinden herhangi bir mikrofonun ses ayarını yapmadan, e, bu ses kaydını gerçekleştiriyorum. İsterseniz zaten üzerindeki tekerlekle sesi arttırıp azaltabiliyorsunuz. Önemli olan burada sizin mikrofonun genel kalitesini duyabilmeniz.
Mikrofon testinden sonra arkadaşlar gelelim benim bu kulaklıktan bu kadar çok etkilenmiş olmamın temel sebebine. Bu cihazın içerisinde on santimlik arkadaşlar, yani yüz milimetrelik sürücüler yer alıyor. Biliyorsunuz ki Bir kulaklığın içerisindeki sürücüler aslında böyle hani bir arabanın işte motoru gibi bir şeydir. Çünkü siz o sürücülere bir kere boyut anlamında ne kadar büyük boyutlu yaparsanız hem ses çıkış gücü anlamında hem bas anlamında hem de kalite anlamında o kadar iyi sonuçlar alırsınız. Ama tabii ki tek başına boyut da her zaman olduğu gibi bir şey ifade etmiyor. Kullanılan ses sürücülerinin de iyi olması lazım. Burada e, yazıyor olması lazım arkadaşlar. Profesyonel bir ses firması olan e, Audeze ile böyle okunuyor diye tahmin ediyorum. Beraber üretmişler bu kulaklığı HyperX ve bu söylemiş olduğum on santimlik driverlar sayesinde kulaklıkla müzik dinlediğiniz zaman da oyun oynadığınız zaman da hem bangır bangır en son ses seviyesini aldığınızda gerçekten o seviyelerde çok duramayacağınız kadar yüksek bir ses veriyor. Hem de yine müzikte de oyunda da çok rahat anlayabildiğiniz o iyi bir ses kalitesini çok rahatlıkla deneyimleyebiliyorsunuz. Tabii ki bunu sağlayan sürücülerle beraber aslında hertz değerleri de bunu birazcık, frekans aralığı da bunu bize gösteriyor. Zira on hertz ile elli bin hertz arasında değişen bir frekans aralığı var. Bu da aslında kulaklığın ses performansının neden iyi olduğunu gösteren bir diğer konu arkadaşlar. yüz yirmi desibel bir ses hassasiyeti var. yedi nokta bir sanal ses desteği var. Özellikle ben bu kulaklıkla çok fazla Valorant oynadım. Eğer oynadığınız oyunda hani sadece böyle işte patlamalar oluyor, ben onları iyi duymak istiyorumdan gayrı e, lokasyonu duymam gerekiyor. Yani C S G O oynuyorsunuzdur, ses kasıyorsunuzdur. Adam nereden gelecek onu iyi anlamak istiyorsunuzdur. Yine Valorant gibi belli başlı F P S oyunlarında bu kulaklık muhteşem bir performans veriyor arkadaşlar. Çünkü hem bu üç boyutlu ses olayı hem de yedi nokta bir desteğiyle beraber gerçekten birçok daha fiyatı uygun olan kulaklıklara göre insan nereden geliyor, ayak sesi tam olarak nereden geliyor onu çok iyi ayırt edebiliyorsunuz. Ben mesela bazen hani anlamıyorum, yani evet adam geliyor ama önden mi geliyor arkadan mı geliyor çok onu ayırt edemiyorum. O konu, o da bir başarı, yani o konuda da iyi olan insanlar var. Ama mesela bu kulaklıkla ses kastığınız zaman çok daha sizi ileri götürüyor. O anlamda sunmuş olduğu destekle beraber. Bir tane yazılımı var. Ee, yazılım çok karışık arkadaşlar. Bunu bir eleştiri olarak söylüyorum. İyi olan tarafı sese kontrol anlamında bir sürü bir sürü bir sürü farklı özelliği size sunuyor. Bu sayede hem kişiselleştirme hem de zevkinize göre sesi optimize etme anlamında çok fazla özelliği var. Ama çok karışık. Ben genel olarak HyperX'in zaten farklı oyun yazılımlarını da beğenmiyorum klavye ve mouse'da. Bence oraya bir eğilmeleri lazım. Yani çok güzel ürün üretiyorlar. Donanımsal açıdan ve fiyat performans açısından, çok bu kulaklık için söylemiyorum fiyat performansı, diğer modelleri için söylüyorum. Çok alınası, aldığın zaman da mutlu olduğunuz işler yapıyorlar ürün tarafında ama yazılım desteği konusunda biraz daha iyi seviyelere gelmeleri lazım. Ee, yazılımı da zaten şu anda Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Genel olarak e, HyperX'in Cloud Orbit S modelinin bize sunmuş olduğu özellikler bunlar. Tabii ki şunu söyleyebilirsiniz. Ya Kerem, bir kulaklığa iki bin dokuz yüz lira verilir mi? Hani ben de veremem. E, incelemeye gelmeseydi iki bin dokuz yüz lira e, verip de bir kulaklık almazdım. Büyük ihtimalle izleyenlerimizin de büyük bir çoğunluğu benim gibi ama hani zengindir adam, e, çok oyun oynuyordur ve e, harcayacağı para ona hani üç bin lira koymuyordur. Hani gider alır, çok da mutlu olur aldığı ses performansı konusunda. Çünkü hani bakmayın bu bir oyuncu kulaklığı ama şöyle bir kulaklığınız olduğunda filmi izlerken de faydalanıyorsunuz, müzik dinlerken de faydalanıyorsunuz. Eğer tabii ekstra oyun oynuyorsan, özellikle rekabetçi dediğimiz bu işte sesi duymanın fark yarattığı bir oyun oynuyorsan, adamın zaten e, o yüzden çok işine yarayacaktır. Ama biraz böyle hakikaten fiyat olarak da özellik olarak da ya biz böyle bir şey yapabildik, yaptık demek için yapılmış bir ürün olarak da Türkiye'de değerlendirilebilir. Yurt dışı fiyatı yanlış bilmiyorsam iki yüz elli dolar seviyelerinde. Sizin bu ürünle alakalı fikirleriniz neler? Lütfen yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.